Herkese merhaba. Yolluğun ikincisini yıkıyorum. Peros renkliler. Sadece içine bir ölçek koyacağım. Yeterli. Ön yıkama işlemi yapacağım. Hızlı ve go. 8 devire çıkaracağım. Yıkamaya başlayabilir. Suyun altında devam edeceğim. Evet, şu an yıkamaya başladı. Evet, komple suyun altında devam edeceğim. Şu an 7. suyu çekiyor şu an. Üşenmedim, saydım. Şu an 7. suyu çekiyor şu an. Şu an hem ısıtma modunda hem su çekme modunda. İkisi bir arada. Şimdi makine ekranında ses çıkıyor. Çıt. Su çekiyor, kapanıyor, çıt yapıyor. Su çekiyor, tekrar çıt yapıyor. Ne yaptığını ben de anlamadım. Şu an 7.'yi çekti suyunu. Daha çekecek mi bilmiyorum. Çekerse devam edeceğim. Evet, şu an komple ısıtmaya geçti. Belirti verdi. O su çektiğinden sonra bir daha hiç çekmedi. Onun su ekranından çıt ses geldi, başladı. Tamburun daha hızlı dönmesine başladı. Şu an böyle dönüyor şu an. Tursil attım, bir tursil yetmedi. Şu an içinde ne köpük var ne şey var. Şu an kuru kuru şey normal suda dönüyor. Bir de içinde bir tane penye var. Yolluklarla bir yıkadım. Bakalım ne olacak? Bir şey olacak mı olmayacak mı? Bilmiyorum. Evet, şu an program ilerlesin, devam edeceğim. İçine bu kadar ekleyeceğim.
Ben biraz su alıp geliyorum. Şu an biraz küçük köpük gördüm. Evet, olsa bu ona yeter. Evet, biraz ısınsın, devam edeceğim. Evet, şu an program bayağı ilerledi. Ama makinemin içinde bu kadar boşluk oldu. Öteki yokluğumda hiç boşluk bile düzünce olmamıştı. Evet, ben şu an biraz işim var. Bu program biraz daha ilerlesin, devam edeceğim. Makinemde bu kadar boşluk kaldı. Gördüğünüz boşluk makineden. Ve ses için özür dilerim. Annem pıpıt istedi, onu yapıyorum. Evet, şu an suyun boşaltmaya geçsin, devam edeceğim. Şu an 30-35 derece var. Son 21 dakika kaldı. Evet, suyunu boşaltsın, devam edeceğim. Makine şu an su dökmeye başladı. 15'e kadar anca döktü. Evet, şu an sıkmaya geçsin, devam edeceğim. Makineyi durduracaktım, vazgeçtim, durdurmayacağım. Bir şey olmaz bundan. Ötekinde çok fazla köpük çıkmıştı. Bunda o kadar değil. Önemli değil. Evet, program bitsin, devam edeceğim. Bir de bu köpüğü kesmek için bir dakika. Gül bahçesi kullanacağım. Bu kadar.
Evet. Ondan sonra program bitene kadar devam edeceğim böyle. Evet. Şu an programım bitti. Durulamadan su aldıracağım tekrardan. Rinso renkliler. Bir ölçek. Böyle. Çamaşır sodası Mintax'ın. Ondan da bir ölçek koyacağım. Böyle. Ve kireç önleyici. Ondan da bir ölçek. Ve persil. Şöyle. Sesler için üzgünüm. Kusura bakmayın. Bu kadar da persil. Suyunu alsın, devam edeceğim. Durulamadan su aldırdım. Bir daha su alsın, ondan sonra yıkamaya geçeceğim. Son suyunu alsın. Direkt yorgan ayarına geçeceğim. Ben alıp geliyorum. Evet, şu an programı ayarladım. Devam ediyorum. Makine gerek isterse su çekebilir. O yüzden ısıtmaya geçsin, devam edeceğim. Evet, şu an makinem geçti ısıtmaya. İçine göz kararı su ekleyeceğim.
Hem film çeviriyorlar hem reklam yapıyorlar.
Yeterli.
Yani bak filmler hem reklamlar görüyor musun?
Evet. İçerideki sesler için kusura bakmayın. Ve ekran bayağı ısınsın, devam edeceğim. Şu an 30-35 derece yakın. 40 derecede görüşmek üzere.
İçerideki sesler için kusura bakmayın tekrardan. Şu an 50-55 dereceye yakın. Şu an 1 saat no, 3 dakika kaldı. 1 saat 3 dakika. Birazcık daha ısınsın, devam edeceğim. 60 derecede görüşmek üzere. Şu an 60 dereceye çok yakın. Daha hala girmedi. Birazcık 50 dereceye yakın hala. Herhalde 60 dereceyi bulmayacak bu yıkama. Bilmiyorum ama herhalde ben bu gidişle servis çağıracağım galiba. Evet, soğutma suyunda görüşmek üzere. Evet, şu an 60 dereceyi buldu ama şu an soğutma suyu alacak birazdan. Çok değişik bir duygu. Şu an 60 derece. Tamı tamı 60 derece. Soğutma suyu alsın, devam edeceğim. Ve soğutma suyu gerek kalmadı, soğutma suyu alıyor şu an. Ve bir arada makinem çalışıyor yanımda. Bulaşık makinem. Ve foşur foşur yıkanacak şimdi. İşte bu. Halım bol bol suyla yıkanıyor. Çok temiz oldu şu an. Hijyenik halı. Evet, suyunu boşalsın, devam edeceğim. Sıkmaya geçsin, devam edeceğim. Tekrardan sıksın, devam edeceğim.
Suyunu alsın, devam edeceğim. Evet, suyunu boşalsın, devam edeceğim. Sıkmaya geçsin, devam edeceğim. Tekrardan sıksın, devam edeceğim. Aa, ne güzel oldu lan böyle. Sıkma anı muhteşem. Suyunu alsın, devam edeceğim. Sıkma anında görüşmek üzere. Sıkmaya geçsin, devam edeceğim. Tekrardan sıksın, devam edeceğim.
Şu an halının bir tarafı çarpıyor. Dil, makinenin bu tarafında dil var ya, ona çarpıyor. Makine hiç sallanmıyor. Ona çarpıyor şu an. O zaman bir çarpma sesi geliyor. O zaman değişik bir şey oldu şu an. Evet, suyunu alsın, devam edeceğim. Ekleyeceğim yumuşatıcısı. Gül bahçesi ekleyeceğim. Mintax gül bahçesi. 2 ölçek koyacağım. Suyunu biraz buralara kadar alsın. Ondan sonra içine yumuşatıcı ekleyeceğim. Evet, eklemeye başlıyorum. Bu bir. Bu da iki. Birazcık aktı da onu temizliyorum şu an. Birazcık da yere akmıştı. Onu da temizleyeyim. Şöyle havlu yere serdiğim yıkanacak. Evet, suyunu boşaltsın, devam edeceğim. Evet, son suyunu boşaltmakla meşgul şu an. Evet, sıkmaya geçsin, devam edeceğim. Tekrardan sıksın, devam edeceğim. Bir dakika, ben bunu ayarlayıp geliyorum. Evet, şu an gazını düzelttim içindekileri. Şimdi sıkmaya geçsin, devam edeceğim. Evet, tekrardan devam ediyor sıkmaya. Bakalım aynısını yapacak mı? Ve düzeldi. Az bir şey silgiliyor ama olsun, önemli değil. O kadar olacak.
Bildiğin kazan yerine hopladı bildiğin. Korktum bildiğin. Evet. Bu 6 olan 4'e düşsün, devam edeceğim. Evet, 4 dakika düştü, devam ediyorum. Şu an bildiğim 1000 devire çıktı sanki. 8 devir ama 1000 devir gibi sıktı şu an. <laughs> Böyle bir şey yok. Herhalde benim 1000 devire çıktığında 2000 devire oluyor sanki. Şimdi bu makine bitsin. Bir de halıyı çıkartıp kirini, halı nasıl olmuş ona bakın. Ondan sonra daha video bitireceğim. Evet, şu an makinem bitti. Şu an içini boşaltıp devam edeceğim. Evet, makineden çıkardım. Halının son hali bu. Halı dümdüz, muhteşem. Evet, herkese iyi geceler taklıyorlar. Bu yıkamamın sonudu. Yıkamam ne zaman gelirse devam edeceğim. Hadi de görüşmek üzere. Bay bay.